Cilvegözü sınır kapısında meydana gelen patlamada hayatını kaybeden dört Türk ailelerinin gözyaşları arasında toprağa verildi.
Sen de burada kalacaksın ya. Tamam.
Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde bulunan Cilvegözü sınır kapısında bombalı aracın patlaması sonucu hayatını kaybeden on dört kişi arasında yer alan dört Türk vatandaşı Reyhanlı'da ailelerinin gözyaşları arasında toprağa verildi. Patlama sonrasında kimlik tespiti yapılan Türk vatandaşları Ali Sille, İbrahim Yalçınkaya, Hasan Dağ ve Ahmet Taş aileleri tarafından Reyhanlı Devlet Hastanesi'nden alınarak evlerinin önüne götürüldü. Burada helallik alınmasının ardından ölenlerden Dağ, Sille ve Taş Reyhanlı Asri Mezarlığı'na, Yalçınkaya ise Konuklar Köyü'ndeki mezarlıkta dualarla defnedildi.
Sen de burada kalacaksın ya.
وضاعف ثوابك أضعافا كثيرة. فلا تغتم بالموت فإنه مكتوب على الخلائق أجمعين. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته.
Evli ve üç çocuk babası Ahmet Taş'ın en büyük oğlu on bir yaşındaki Zekeriya babasının cenazesinde gitme diye çığlıklar attı. Yakınlarına babamı görmek istiyorum diye yalvaran Zekeriya yakınları tarafından teskin edilmeye çalışılırken eşi Mutlu Taş ise cenaze sırasında sinir krizleri geçirdi. Patlamada hayatını kaybeden evli ve üç çocuk babası Ahmet Taş'ın eniştesi Mehmet Ali Keskin ise acılarının büyük olduğunu belirterek Ahmet aslen bakkallık yapıyordu. Suriye'de yaşanan olaylar nedeniyle insani yardım malzemesi götürecek gönüllüler arandığını duyduğunda hiç düşünmedi. İnsani yardım götürmek için oradaydı. Ancak patlamada hayatını kaybetti diye konuştu.
İnsani yardım için orada, bu savaş dolayısıyla orada. Onlara yardım etmek amacıyla gitti. İşte hain bir patlamaya maruz kaldı. Bu kadar değil.
Patlamada hayatını kaybeden Türklerden biri olan Ali Sille'nin amcasının oğlu Mustafa Yeter ise Sille'nin insani yardım için o dakikalarda kapıda olduğunu ve başına bunların geldiğini söyledi. Acılarının büyük olduğunu ancak Yüce Türk milletine güvendiklerini aktaran Yeter, Sille'nin yeni evli olduğunu ve bir aylık bebeği bulunduğunu söyledi. Ali Sille gözyaşları arasında Reyhanlı Asri Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Aile şu anda ne yapacak? Oradaki düşünceleriniz ne? Olayın ardından nasıl bir tepkiniz var?
Vallahi şu an yani şu an olayın e, ne olacak ne olmayacak hiçbir bilgimiz yok. Artık yüce devletimiz gerekeni yapar inşallah.